Herkese merhaba. Yeni bir videoda sizlerleyim. Bu videoda bir oda turu çekeceğim. Hemen başlayalım. İlk önce kapımın arkasından başlayacağım. Öncelikle kapımın arkası bu şekilde arkadaşlar. Burada bir montum var. Burada bir One Direction'lı bir ceketim var ama artık bunu kullanmıyorum. Burada bir siyah şemsiye var. Bir siyah uzun, yani belimden uzun bir ceketim var. Yün ceket. Burada da bir boş bir defakto poşeti var. Ve elbisemin altı sarısı bir kemeri var arkadaşlar. Bu tarafa geçtiğimizde burada kardeşimin oyuncakları bulunmakta. Ve altta boş bir komodin bulunmakta. Burada ise bir tahta kalemiyle yazılabilecek olan bir tahtam var. Burada voleybol çantam var mavi. Burada bilgisayar kasası var. Bu tarafa geçtiğimizde ise şu şekilde göstereyim. Bir çalışma masam var. Şimdi bunları sizlere göstereceğim. Burada bir bilgisayarım var. Böyle bir sandalyem var. Altta kablolar ve priz var. Burada şu anda örmeye başladığım bir atkı var. Bu şekilde. Burada kardeşimin fotoğrafı var. Arkada bir renk optik çantası var. Bunun içinde ise bu şekilde malzemeler var. Delgeç var. 2 tane. Sonra zımba falan var. Bu şekilde bir kalem kutu var. Şimdi bunları yerine koyalım arkadaşlar. Bu şekilde bir bölmesi var. Bu tarafa geçtiğimizde burada karşıya yazmıştım. Kuru pastel boyaların çöpleriyle yapmıştım bunu. Burada da benim çizdiğim tasarımlar var. Burada bir ders programı var. Burası böyle açılabiliyor. Burada bir flütüm var. Bir Türkçe sözlüğüm, bir yazım kılavuzu, bir Kağıttan Kentler diye bir kitap. Bu şekilde Kağıttan Kentler diye bir kitap var. Burada bir Kur'an'ın meali var. Ve 3 tane ajandam var. Bir kullanmamış olduğum cüzdan, bir de kullanmadığım bir kalem kutu var. Altta da bir test kitabı var. Sonra bu tarafa geçersek eğer, burası biraz dağınık. Okul kitaplarım var burada da. Sürekli okulda kullandığım kitaplar var ve test kitaplarım var. Bu bölüme geçtiğimizde bir kalemlik var. Isparta hatırası var. Bunun içinde gül kuruları vardı ama ben onları attım. Burada bir bantlık var gördüğünüz gibi. Şu anda yapmaya çalıştığım küçük bir dolap var. Bir çay tabağı var. Bunun içinde de bir toka var. Burada ise 2 tane İngilizce sözlüğüm var. Bu şekilde. Masamın üstüne gelirsek eğer, burada internet İnternet kasası var. Burada da ise kalem kutum var. Bunun ayrı bir videosu gelecek. Burada bütün yapacak olduklarımın listesi var. Yani sürekli yazdığım şeyler var. Böyle sürekli yazıyorum. Ders özetleri falan var. Sonra burada boş bir A4 kağıdı var. Şöyle bir çekmecem var. Çekmeceme gelirsek ses biraz hoşunuza gitmeyebilir. Burada iki tane lastikler var. İki şekilde. Bunların kanser olduğunu öğrendiğimden beri yapmıyorum. Ve sizlere de tavsiyem yapmayın. Ondan sonra onları örebilmek için iki çatalı birleştirmiştim ve bu var. Bir tane küçük makas, bir tane büyük makas var ve bir keçeli kalem seti var. Burada da eski keçeli kalemlerim var. Buraya biriktirmiştim Faber-Castell'in. Burada da fosforlu kalemler var. Carrefour'dan almıştım. Tabletin şarj cihazı ve telefonumun şarj cihazı var. Ve şurada küçük bir çanta var. Onun içinde hiç kullanmadığım eşyalar var. Bu çekmece de böyleydi. Şimdi burada bir elektrikli soba var. Bunu fazla kullanmıyorum. Ancak odamda olduğumda ve hava çok soğuk olduğunda kullanıyorum. Teklisini yakıyorum. Burada bir beyaz masa var. Burayı çalışma masası olarak da kullanıyorum. Yaptığım iplerle bileklikleri, boncukları falan bu masada yapıyorum. Bu hatta bu şekilde büyüyor. Sonra burada bir çöp kutusu var gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Yatağımı göstereyim. Yatağım da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle burası kalp desenli ve şuradaki kalp yanıyor arkadaşlar. Işık olarak kırmızı bir ışık veriyor. Ve yatağım bu şekilde. Burada ise okul çantam var. Bu şekilde. Burada annemin ütü masası var. Neden burada olduğunu hala anlamış değilim. Sonra dolabım var. Burada üstte yataklar var. Annem koydu onları oraya. Burada dolabım var. Burası ikili. Burası ise tekli. Burada bu dolabı göstermek istemiyorum. Burası biraz dağınık çünkü. Burayı göstereceğim şimdi sizlere. Açayım. Dolabımın tamamı bu şekilde arkadaşlar. Biraz dağınık. Burada bir kardeşimin kullandığı Cici Bebe'nin bir demir bir kutusu var. Bunun içinde tokalarım bulunuyor. Burada bir deney için almıştım. Ampul var. Çantalarım var burada. Kullanmadığım çantalar ya da arada bir kullandığım çantalar. Rengarenk kartonlar var. Burada babamın vermiş olduğu bir dosya ve ürün dosyaları var. Burada guaj boyalar var ve pastel boyalar var. Şu şekilde göstereyim. Pastel boyalar var. Alta geçtiğimizde ise burada Defacto'dan yeni almış olduğum bir Kadife bir pantolon var. Bunun içinde ise kardeşimin ayakkabıları var. Burada bir kullanmadığım kulaklık var. Soğuktan korunmak için. Böyle bir kuru kafalı kemerim var. Burada annemin satmış olduğu ürünler var. Burada ise kırmızı bir tişört ve bir yeleğim var. Böyle kıyafetler var. Yeni aldım bunları. Bir iki kere kullandım. Şurada elbiselerim var. Bunları daha çok yazın kullanıyorum. Zaten yazlık elbiseler. Bu şekilde bir dolabım var. Altı göstermek istemiyorum. Altta zaten gereksiz eşyalar var. Dolabımı kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir halım var. Ayıcıklı. Şimdi ise bu bölüme geçersek eğer, bu bölümde bir ayna var gördüğünüz gibi. Aynanın karşısına geçmek istemiyorum. Kamera gözüküyor çünkü. Burada bir saçlarımı ıslatmak için bir sprey bulunmakta. Bunun içinde Toy Shop'tan aldığımız bir oyuncağın içinden çıktı bu. Bunun içinde kremim var. Burada bir kuş lokumu kutusunun içerisinde lastik tokalar var. Gördüğünüz gibi rengarenk. İki tane de tel tokam var. Bir jöle var. Sonra burada 3 tane lip gloss ve bir Nivea'nın nemlendiricisi var. Burada ise Defacto'dan almış olduğum Pink Berry serisinin bir çilek kokulu bir parfümü var. Aseton ve taraklar var. Burada bir de kullanmadığım eşyalar var. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra burası biraz dağınık. Burada ıslak mendil, tokalar, iplerle yapmış olduğum bileklikler falan var. Burada ise bu şekilde bir ayna var. Ve dudak ürünlerim, göz ürünlerim ve kullandığım diğer malzemeler isimli çekmiş olduğum bir videoda bunları da görüyorsunuz. Bunlar makyaj malzemelerim. Bu bölümde dudak ürünlerim var. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı göstermek isterim ama üst kısmı göstermeyeceğim. Alt kısmı göstereceğim. Bu şekilde alt kısmı göstereyim. Şurada deodorantlar, kremler falan var. Burada iki tane kutu. Burada da lip balm için yapmış olduğum malzemeler var. Alt kısımda ise kullanmadığım defterler ve çantalar var. Evet arkadaşlar, benim odam bu kadardı. Gördüğünüz gibi umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.